Biz geldik.
Merhaba Ayşe. Hoş geldiniz Sofia. Hoş geldiniz Minimus. Buyurun içeri geçin. <laughs>
<laughs>
Lili, arkadaşların gelmeye başladı. Hazır mısın? Tacımı da taktım. Hazırım. <laughs> Harika görünüyorum. <laughs>
Geliyor geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Doğum günü partime hoş geldiniz. Doğum günü kutlu olsun Lili. Mutlu yıllar.
Umarım çok mutlu bir yaşın olur.
Harika görünüyorsun Lili. İşte doğum günü pastası da geldi.
Ne güzel pasta.
Meyveli.
Hadi Lili, dilek tut bakalım. Tuttum. Ha? Dur dur. Bir misafir daha gelmiş olmalı. Ben kapıya bakayım.
Geç kalmadım değil mi?
Hayır Marinette, geç lütfen.
İyi ki doğdun Lili. Al, bu senin için.
Aa, Marinette, teşekkür ederim.
<laughs> Umarım beğenirsin.
Bayağı büyük bir şeye benziyor. Çok merak ettim. Hemen açmak istiyorum. Uğur böcekli bir sırt çantası. Marinette, çok teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel. Ayşe bak. <laughs> Çok güzelmiş Lilicim. Güle güle kullan.
Ha? Kara kedinin yardıma ihtiyacı var. Arkadaşlar, benim acilen bir işim çıktı ve gitmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Hoşçakalın.
Ha? Pekala Marinette. Tüh, keşke gitmeseydi. Nereye gitti acaba? Lilicim boş ver. Sen doğum gününün keyfini çıkar. Belki Marinette'in birine yardım etmesi gerekiyordur.
Al bakalım Lili.
Bu da benim hediyem. <laughs> Güle güle kullan.
Acele etmeliyim. Şurası uygun. Benekler. Evet, artık gidebilirim.
Bu parfümün kokusuna bayıldım. Teşekkürler Rarity. <laughs> Ben pastayı dilimleyip geliyorum. Size iyi eğlenceler. Hoşçakalın.
<laughs> Hadi şimdi size ben bir fıkra anlatayım mı?
Anlat anlat.
<laughs> Bir gün bir adam varmış.